Sevgili seyirciler, sineler sırlar için birer sandukça olarak yaratılmıştır. Akıl onların kilidi, irade de anahtarıdır. Bu kilit ve anahtarda arıza olmadığı sürece sandukçanın içindeki cevherleri kimsenin bilmesine imkan yok. İşte bunlar sırlardır. Bazen bu cevherler tüm sırlarıyla birlikte öylesine taşarlar ki, görenlerin gözleyenlerin kalbine yön verir ve sırlar alemine götürüveren nice olayları da beraberinde getirir. Bu bir güçtür. Bu güç inancın gücüdür. Akılla da çözmek mümkün değil. Seyrediyoruz. İnancın gücü.
Uyusun da büyüsün ninni. Tıpış tıpış yürüsün ninni. Uyusun da büyüsün ninni.
Günaydın anneciğim.
Günaydın yavrum.
Tıpış tıpış yürüsün
Bugün nasılsın bakalım?
İyiyim oğlum. Bir yandan kitap okuyorum, bir yandan da torunumu seyrediyorum.
ninni. Uyusun da büyüsün ninni. E, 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 e. E, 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 e.
Zeynep, hadi gel kızım, kahvaltın hazır.
Güzel oynuyordu ama yemek yemesi lazım.
Elbette.
Hı hı.
Geldim babaanneciğim.
Yavrum benim, iyice doyur karnını.
Babaanne ben yemezsem büyüyemez miyim?
Hem büyüyemezsin hem de sağlıklı bir insan olamazsın kızım.
Sen yemek yemediğin için mi bacaklarım böyle oldu babaanne?
Hayır kızım. Ama sen sağlıklı olduğun için, yürüyüp koşabildiğin için dua etmelisin.
Sen de dua ediyor musun babaanne?
Evet kızım, ben de sizler için dua ediyorum.
Yürüyemediğin için üzülme olur mu babaanne?
Ben yürüyorum kızım, kalbimle yürüyorum. Düşüncelerimle, ruhumla, okuduklarımla.
İnancımla yürüyorum. Ama bu yerimden kalkıp koşmak değil. Duyguyla, düşünceyle, inançla yapılan bir yürüyüş bu. Hadi yemeğini ye yavrum. Hadi kızım.
Zeynep sana çok düşkün anne.
Ben de ona çok düşkünüm.
Anne, Ayhan, hadi siz de sofraya gelsenize.
Ben kahvaltımı çoktan yaptım kızım. Siz yiyin. Afiyet olsun.
Ben de çıkacağım. İşlerim yoğun bugün. Bir sürü sipariş var. Teslim etmem lazım.
Eh, o zaman ben de kızımla baş başa kahvaltımı yaparım.
Hadi anne, ben çıkıyorum.
Hayırlı işler oğlum. Allah işlerini rast getirsin.
Senin hayır duan arkamda oldukça işlerim hep iyi gidiyor anne.
Bak oğlum, yıllardır her gün sen evden çıkarken arkandan dua etmeyi hiç ama hiç ihmal etmedim.
Sağ olasın anacığım. Allah'a emanet ol.
Sen de yavrum.
Güle güle babacığım.
Canım.
Hayırlı işler. Kendine dikkat et. Ha, unutma, akşama kuyu için ustalar gelecekti.
Aa, iyi ki hatırlattın. Bugünlerde o kadar sipariş var ki kendimi bile unuttum. Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Babacığım kendine iyi bak.
Sağlıcakla git gel evladım.
Sağ ol anacığım.
Hayırlı kazançlar.
Sağ ol anacığım.
Anneciğim, bugün size harika bir börek yapacağım.
Yaşasın.
Eksik olma kızım.
Gel anneciğim, benim içim rahat etmiyor. Bir iki lokma bir şey ya.
Beni bu kadar şımartma kızım.
Şımartmıyorum anne. Sen bizim başımızın tacısın.
Evet babaanne, sen bizim başımızın tacısın.
Ah benim güzel kızım, ah benim güzel kızım.
Ah canım kızım benim.
Sağ ol yavrum, sağ ol.
Neyin var Ayhan? Evde bir sorun mu var?
Yok yok. Bilmiyorum, öylesine bir sıkıntı düştü içime.
Hasan dayının işini düşünüyorsan zor kısmı bitti. Tüm tahtaları kestik. Akşama rahat rahat çıkarırız.
Biliyorum.
Ben senin sıkıntını anladım. Senin sıkıntın çay. Sana şöyle iyi demlenmiş bir çay ısmarlayayım, kendine gelirsin.
İyi, söyle bakalım bir çay.
Ben kahvaltımı ettim. Şimdi sende sıra.
Kızım, kendine dikkat et. Sakın kuyuya yaklaşma, tamam mı canım?
Merak etme anne. Ben bebeklerimle oynuyorum.
<laughs> Tamam canım. Anneciğim, böreği hem kıymalı hem de peynirli yapacağım.
Sana ben de yardım edeyim kızım.
Sen yorulma anne, ben hemen yaparım. Şöyle güzel de bir çay demlerim. Ana kız karşılıklı içeriz, ne dersin?
Sağ ol yavrum. Şimdiden ellerine sağlık. Zeynep de içeri girseydi artık, üşüyecek.
Söz dinletemiyorum ki anne.
Ee, çocuk yavrum, kanı kaynıyor. Onun için şu anda her şey bir oyun. Yemek yemek bile.
Ne dersin anne? Zeynep de bir gün büyüyecek. Böyle bir yuvası olacak mı dersin?
İnşallah kızım. Hayırlısıyla büyüsün, okusun, ilim irfan öğrensin. Cemiyete yararlı bir insan olsun. Elbet hayırlı bir de yuva kursun.
Allah onun kısmetini, yolunu hep açık etsin.
Amin anne, amin.
Hasan dayının işleri hazır.
İşte bu kadar. Sıkılmaya, telaşlanmaya gerek yok Ayhan. Ne demişler? Azmin elinden bir şey kurtulamaz. İçin rahatladı mı şimdi?
Bilemiyorum.
Ya boş ver, bazen beni de sıkıntı basar böyle. İnsanız sonuçta. Bir yerlerde bir şeylere canımız sıkılıyor. Bunun acısı da sonradan gam yapıyor insana. Takmayacaksın kafaya.
Neyse, benim sıkıntımı boş ver. Şu lokantanın dolap tahtasını ayarlayalım bir hele.
Doğru, işi yerine alacaklar. Mahcup olmayalım.
Evet.
İşte bitiyor. Ah, Zeynep bayılacak buna. Anneciğim, böreği fırına koydum.
Kızım gel otur şöyle, biraz nefes al artık. Saatlerdir mutfaktasın.
Misafir odasında süpürgeyle bir süpüreyim, sonra otururum anne.
Peki kızım, çok yoruyorsun kendini. Bir yandan ben, bir yandan da Zeynep.
Anneciğim, ben zevkle yapıyorum evin işlerini. Olur mu öyle şey?
Hiç de şikayet etmezsin değil mi?
Neden şikayet edeyim ki anne?
Canım yavrum.
Anneciğim.
Şımarık top.
Hadi eve gel kızım. Zeynep, annem börek yaptı.
Ben yemeyeceğim.
Aa, olur mu hiç?
Biraz daha oynayayım gelirim.
Ben yarın buraya gelmeden müşteriye çıkar, ölçüleri alırım dükkandan.
Tamam.
Tamam. Sağlıcakla kalın.
Sağ ol. Hadi biz de bitirelim şu işi.
Tamam usta.
Laleli bir. İçeriye gir. Laleli iki. Ormandaki tilki. Laleli üç. Atlaması güç. Laleli dört. Eteğini ört. Laleli beş. Laleli bir. İçeriye gir. Laleli iki. Ormandaki tilki. Laleli üç. Atlaması güç. Laleli dört. Anne! Anne! Babaanne! Kurtarın beni! İmdat!
Gel yavrum. Korkma. Tut elimi. Ay yavrum.
Babaanneciğim. Sen ayaktasın.
Evet yavrum.
Bacağım çok acıyor babaanne. Çok acıyor.
Geçecek kızım, geçecek. Gel. Gel yavrum. Hah. Otur şuraya. Hah. Hiç kımıldama. Tamam mı? Kımıldama yavrum.
Zeynep! Kızım ne oldu sana böyle?
Kuyuya düştüm anne.
Kuyuya mı düştün?
Evet anne. Ayağım takıldı.
Aman Allah'ım yavrum, bir yerine bir şey olmadı ya.
Bacağım ağrıyor anne.
Kızım yavrum, baban gelse hemen bir doktora götürür baktırırız. Peki kuyudan nasıl çıktın sen?
Babaannem, babaannem çıkardı beni anne.
Kızım babaannen uyuyor. Hem biliyorsun o ayağa bile kalkamıyor. Bu mümkün değil.
Ben kuyudayken geldi anne. Elini uzattı. Beni o kurtardı. İmdat!
Gel yavrum. Korkma. Tut elimi. Ay yavrum.
Babaanneciğim sen ayaktasın.
Evet yavrum. Evet. Şükürler olsun.
Bacağım çok acıyor babaanne. Çok acıyor.
Geçecek kızım. Geçecek. Gel. Gel kızım. Otur şuraya. Kımıldama. Tamam mı? Kımıldama yavrum. Ben yürüyorum kızım. Kalbimle yürüyorum. Düşüncelerimle, ruhumla, okuduklarımla, inancımla yürüyorum. Ama bu yerimden kalkıp koşmak değil. Duyguyla, düşünceyle, inançla yapılan bir yürüyüş bu.
Evet, binlerce neden sorusunu duyar gibiyim. Sevgili seyirciler, neden, niçin, nasıl? Sormayın, çözemezsiniz. İbrahim Hakkı Erzurumlu ne güzel söylüyor. Deme niçin şu şöyle. Yerincedir o öyle. Var sonunu seyreyle. Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Evet, Bir Sır Kapısı programının daha sonuna geldik. Başınızdan geçen sırlı olayları bizimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Zira yaşadığınız bu sırlı olaylar hayata bakış ufkumuzu genişletiyor. Adresimiz Sır Kapısı programı, S T V Televizyonu, otuz dört bin altı yüz doksan iki Çamlıca, İstanbul. Efendim haftaya aynı saatte Sır Kapısı'nı aralayın.